Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Jeneratör yeni geldi. Yakıtını koyduk. Havasını alacağız. Çalışmıyor. Marşa basarken bir taraftan pompalanacak. Enjektör kamçılarından gevşettik. Havasını alacağız. Çalışır duruma getireceğiz arkadaşlar. Bizi takip edin. Basalım bir taraftan. Marşa
Basayım mı tekrar marşa?
basalım. Bırakalım marşı. Marşa basalım.
Basıyorum şu an.
Basalım.
Basıyorum.
Basmıyorum bak. Bas.
Çeviriyorum ha.
Nasıl?
Çeviriyorum. Çalışmıyor.
Start'a bas. Tekrar çevireceğim. Bırak. Kaç defa çevirdim. Evet arkadaşlar, havasını aldıramadık. Şimdi yakıt pompasında soba çeken bir yer var mı ona bakacağız. Normalde enjektörleri açtığımızda arkadan besleme pompasını bastığımızda havasını atması gerekiyordu. Atmadık, kontrolleri yapacağız. Size tekrar döneceğiz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın, beğenmeyi unutmayın. Linki arkadaşlarınıza paylaşın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.